Sarı nokta hastalığına çözüm İzmir'den geldi. İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi'nde görev yapan Doktor Sibel Kalyoncu Uzunlar ve ekibi halk arasında sarı nokta hastalığı olarak bilinen retina bozukluğuna karşı bir ilaç geliştirdi. Yaklaşık beş yıllık çalışmayla geliştirilen ilaç, gözün arkasındaki damarlarda oluşan anormal büyümeyi durdurarak görme kaybını önlüyor.
Genellikle yaşlılarda olan göz hastalığı. Bu belli bir zaman sonra retinada olan damarlar aslında daha çok büyümeye ve sızdırmaya başlıyor ve eğer tedavi edilmezse körlüğe kadar gidiyor. Bunun tedavisi de şu anda piyasada evet var ama hepsi ithal ilaçlar. İlk orijinal biyoteknolojik ilaç geliştirdik. Biyoteknolojik ilaç olduğu için aslında çok değerli. Hem ülkemiz için yerli ve milli olduğu için çok değerli.
Biyoteknolojik ilaçların diğerlerinden farkı direkt hastalığın etki ettiği hücre grubunu hedef alıyor olması. İlaçtaki molekül diğer ilaçlardakilerden daha küçük olduğu için retina proteinlerine daha kolay bağlanıyor ve damarlanmanın oluşumunu durduruyor.
Antikor mühendisliğinde onlarca molekül tarandı. Bunlar tarandıktan sonra en etkin olanlarını seçerek geliştirdiğimiz hastalık modellerinde bunların etkinliklerini test ettik. İnsan hücreleri, zebra balığı ve farklı deney modellerinde, damarlanma modellerinde etkinliklerini piyasada bulunanlara göre test ettik ve her birinde molekülümüzü etkin bulduk.
İlaç, klinik süreçlerin başarıyla tamamlanması halinde üretilerek Türkiye ve dünya pazarına sunulacak.